Kurban Bayramı'nın 3. gününde de Bodrum'daki mekanlar bayram coşkusunu yaşamaya devam etti. Bodrum Cevat Şakir Caddesi'nde yer alan Taşev'de sahne alan Gökçe ve Gökhan da Bodrum'a gelen tatilcileri söyledikleri şarkılarla coşturdu. Bodrum'a tatil amacıyla gelen mekanı dolduran bazı tatilcilerse Bodrum'u çok sevdiklerini belirterek normalde gece hayatını çok sevmediklerini ancak Bodrum'da eğlenmenin tadının bir başka olduğunu söylediler.
Çok eğleniyoruz.
Nasıl geçiyor Bodrum'da bayram?
Soğuk.
Her gece çıkabiliyor musunuz?
Evet.
Taşev'e hep geliyor musunuz?
İlk defa geliyorum.
Bodrum'da mı yaşıyorsunuz peki?
Hayır, İstanbul'da yaşıyorum.
Peki nasıl İstanbul'da Bodrum'un farkı gece hayatında?
Sabah oldu erken.
İstanbul'da çok fazla gece hayatına takılmıyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
Ama Bodrum'a özel mi sizce yani eğlence hayatı? Burada daha mı rahat hissediyorsunuz?
Burada işten uzak olunca evet.
Peki nasıl Bodrum'a yerleşmeyi düşünür müsünüz?
Belki ileride.
Nasıl buldunuz Bodrum'u? Daha önce gelmiş miydiniz Bodrum'a?
Mükemmel.
Geliyor muydunuz?
Tabiatı, evet. Biz zaten yelkenciyiz, yelken yarışçısıyız. Yelken eğitimleri falan da yapıyoruz.
Kötü bir şey söylemiyorum.
Bodrum her zaman Bodrum'dur. Tabiatı çok güzeldir.
Bodrum'un kış geceleri nasıl? Canlanmaya başlamış mı sizce?
Evet, biraz daha iyi. Evvelki senelere nazaran biraz daha iyi.
Bu bayram Bodrum'da eski oranla doluluk yaşanmadı. Ancak Bodrum'un müdavimleri yine Bodrum'a gelmeyi ihmal etmeyerek bol bol Bodrum gecelerinin gündüzleri ise ılık ve güneşli havanın keyfini deniz kenarında çıkardılar.
Gel vefasız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa.